Bak kanka karşıda bizim adamız. Burgaz.
Eve gidiyoruz zaten oğlum.
Ya yüzerek geçelim ama.
Ha.
<laughs>
Keşke şuraya girseydik, atlardık.
Bak tam karşısında adam varsa işte.
Şuraya.
Tabii ver işte bu bas. Şey durunca şey yaparız. Ya da inerken basarız.
Zaten şöyle bir evim olmuş ya.
Atalım.
Şuraya bana da at.
Direkt video çekiyorum ya.
Tamam, bana da atarsın.
Yolu.
Allah razı olsun.
Diğer tarafı çekmiştim. Bundan sonra ilk kez biniyorum.
Aşağı ne güzel manzara var.
Evet, yavaş yavaş geliyoruz merkeze.
Aa, bura çok güzel ya.
Burada barakalar var ya.
Baraka da buraya var ya.
Burada daha çok çalışanlar burada.
Ha.
Aynen. Evet.
Yazdık işte, sana sana yazdık. Bizim eski mahalle gibi.
<laughs> Şey değil mi? Kağıthane Nurtepe gibi.
Ha.
Aynen.
Şey, safariye çıkmışlar. <laughs> Aa, rakı balık yapıyor adam. Çağatay.
Yok, aa, evet. Küçük salaş bir mekan.
Bakalım mı diyorsun?
Gayet hoş ama çok ters. Al bak Afgan sana. Made in Afgan'dı. Direkt Afgan yani.
Ha.
Yani plajdakinden şüpheliyim ama o direkt Afgan yani.
Sizin ev göründü karşıda.
Kanka yani evet. <laughs> En azından Kartal gözüküyor yani bizim.
Ha.
Bak şurada küçük bir tepelik var ya Dragos. Oranın sağ tarafı Kartal, sol tarafı Maltepe. Hı. Ya Büyükada'nın tam karşısı Kartal oluyor zaten. Aynen. İza olarak. Bak Büyükada'nın merkezi gözüküyor şu an. Şöyle zoomlayayım hatta. Evet, zoomladım.
Küçük adaların hastasıyız. Boş ver büyük adaları.
Aynen biz Burgaz ve Kınalı'dan devam.
Babaya sigarada.
Artık güzel binalara geldik.
Kanka dededen bir şey kalmadı mı size burada ya?
Kanka kalmadı maalesef ya.
Harcadınız mı?
Harcadık hepsini ya.
Lan bu saha niye böyle ot olmuş buraya hiç? Niye bakmıyorlar?
Hatırlıyorsun burada top oynuyorlardı.
Evet, maç yapıyorduk burada.
Evet. Maçı yapmıyorduk da
Yo biz de izledik burada maç yapıyorduk.
izledik, maçı izledik burada, evet. Çok da değil ha, 4-5 sene öncesi ha.
Ne hale gelmiş lan oraya? Evet.
Hakikaten. Yazık.
Buraya baksınlar abi. Yaz.
Adalar Belediyesi'ninki.
Buraya gitsene.
İmamoğlu'na mı yazın ki? <laughs>
Adalar İmamoğlu mu bakıyor?
Adalar Belediyesi Büyükşehir. Kim bakacak?
Adalar Belediyesi Belediyesi.
Ekrem Başkan bakacak.
Burada daha çok emekliler var. Torunlar falan geliyor.
Kınalıada'da Ermeni nüfusu çoğunlukta.
Hmm.
Aynen. Bir de hatırlarsın bir Ermeni kilisesine gidiyorduk.
Hmm.
Krinkor'ya. Aynen.
Solda ileride miydi sarı?
Aynen. Merkezde bir yerde.
Ben onu geçerken gördük ya.
Evet. Biraz yukarıda kalıyordu. Ya adalarda içine girilen ender kiliselerde.
Kedi ne güzel uyumuş lan.
Hı.
Ben de kedi gibi uyuyacağım şimdi.
Uyku mu geldi?
Gelmedi de uyku saati. Ben normalde bu saatlerde siesta yapıyorum.
Valla.
Ha dükkandan geliyorum, yemeğimi yiyorum.
Şekerleme saat.
Yatıyorum hemen.
Kanka ben de çok yorgun olduğumda gelir gelmez uyuyorum. Kalkıyorum saat gece 3-3.30.
Ben uyuyamadığım zaman çıldırıyorum.
Evet. Ben o yüzden tam zamanlı çalışmayı sevmiyorum.
Yok abi, çalışılmaz.
Abi bir gün boşun oluyor. O bir günde de yatıyorsun evde malak gibi. Ben ne anladım o işten?
Bu
Bak burada da şu an açık bir kilise var. Bu Rum kilisesiydi galiba.
yolun üzerinde yürüyorlar anasını.
Evet. Buradan sağa döneceğiz sanırım. Geldik.
Sen biliyorsun yolları ha.
Ha.
Ada gurmesi olmuşsun. Gerçi hep buradayız. <laughs> Ah. <coughs> Hadi gidelim.